My life diyorum. Ha, şimdi bir tane ev yaptım. Hala tam tamamlanmış sayılmaz. Onu tamamlayalım. Ah. Şimdi karanlık oldu. Önce meşale koyalım. Evet. Nereye koydum ben meşaleyi? Tamam. Ah. İleri gittim. Yanlış yere. Koyamıyorum ben buraya. Tamam. Koydum. Hayır, yanlış. Elim çarpıyor. Çarptıkça da koyuyorum. Peki bu eve ne renk yakışır? Kapı seçeneklerimize bakalım. Böyle renkler var. Kahverengi hayır, bence çok kötü olur. Beyaz. Bu hiç olmaz. Şu olmaz. Bu çok tahta evlere uygun. Olmaz. Şu. Bence siz de öyle demişsiniz. Şuraya çıkalım da koyalım. Güzel. Tam tahtayla uyumlu oldu. Tuğla işte. Yatak alalım. Şurada görmüştüm. Yatak. Yatağı şuraya koyalım. Sandığı şöyle koysak. Fırını yanlış yere koydum. Şuraya koysak. Kapatalım. Güzel oldu. Ah evet.